POLİFLIX'le tanışmaya hazır mısınız?
Birbirinden farklı konuklarımız ve sevgili seyircilerimiz arasında köprü kurmaya geliyoruz.
Daha önce televizyonda izlediğiniz
Sosyal medyada gördüğünüz
ya da gazetede okuduğunuz birinin gerçek hayatta nasıl biri olduğunu hiç merak ettiniz mi?
hiç merak ettiniz mi?
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen, Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel, senin en kıymetli hazinendir.